Japonya'daki yakınlarımı aradım hemen, sağ olsunlar. Dedim ki ben geliyorum. İster beni karşılamaya gelin, gelmeyin. Ben geliyorum. Ve şey değil yani, para biriktirmeye falan uğraşmadım ben. Şimdi ajitasyon yapmayacağım. Aldım kredi kartımla biletimi. Yani dedim ya, ufak tefek bir şeyler, iş çarkı döndürüyordum yani. Ben dedim geliyorum. Geldiler Osaka Kansai Havalimanı'na beni almaya geldiler. Ve hikaye orada başladı işte. Tabii ki he, oraya gelmeden önce ailemin tepkisi diyorum ya, o süreç, karar verme süreci gerçekten çok karmaşıktı. Ailemin tepkisi, annem oğlum gitme, oralarda şey yapma, ziyan olursun, yok olursun, burada dur, bir memur ol, bir şeyler yap. Hep annem memur olmamı isterdi yani, o memur kafasındaydı. Ona da buradan sevgilerimi gönderiyorum eğer paylaşırsam. Babam bir şey demedi. Kendi bildiğin gibi yap ama dedi çok kolay olmayacak dedi. Sadece bunu söyledi. Dedi babama da buradan saygılarımı gönderiyorum. Ama kolay değil dedi yani. Tabii ki bu beni ürkütüyor. Kolay değil. Bir mücadele var ama bende de o mücadele hırsı var. Böyle devamlı bu süreç devam etti diyorum ya, ortaokuldan, liseden, yani liseden, üniversiteden dört yıl öyle altı, sekiz, on yıl boyunca neredeyse göç olaylarını düşünmeye başladık. Bu zaman zarfında tek <laughs> ek yapmadığım bir şey yani Japonca çalışmalıydım. Göç edecekseniz muhakkak hangi ülkeye göçüyorsanız oranın dilini öğrenin. Dediğim gibi ben para biriktirmedim Japonya'ya gelmek için. Vardı param, babam da verdi. Biletimi de aldım kartımla. O zamanlarda biletler taksit oluyordu. on iki taksit mi, yirmi dört taksit mi artık hatırlamıyorum. Osaka Kansai Havalimanı'na geldim. Ah, babaannemi söylemeyi unuttum. Babaannem de dedi ki oğlum gitme ezilirsin. Hiç unutamıyorum o sahneyi. Hatta şöyle bir, e, ilginç bir durum oldu. Gece yarısından sonra takvim değiştiği için ben bileti gece yarısından sonra, genelde Japonya biletleri öyleydi o zaman. Bileti almışım sıfır sıfır otuz uçak. Türk Hava Yolları'ndan bana bir cuma günü rezervasyon şeyi geldi. Telefon geldi. Tam cumaya gideceğim. Gittim hatta yani. Önden ön dördü kıldık. Bekliyoruz hocanın vaaz vermesini. O sırada telefon geldi. Çıktım camiden. Dedi ki Murat Bey dedi reze-, koltuk rezervasyonu yapmamışsınız dedi. Dedim koltuk yarın gidiyoruz yaparız dedim yani. Bugün değil ki. Uçuşunuz bu gece dedi. Saat on ikide takvim değişiyor ve birçok yolcumuz dedi bu durumda mağdur olabiliyor. O yüzden bilgilendirmek için aradık dedi. O kişiye de çok teşekkür ederim. Çünkü çok büyük bir, e, şeyden kurtardı beni. Hemen telefonu kapattım, eve gittim. Çamaşırlarda ıslak olanlar falan vardı. Çantaya koyduk. Yeşil bir pantolonum vardı, iyi hatırlıyorum. Valizi kapattık. İstanbul'a direkt uçak bileti. İstanbul'da teyzemler vardı. Yanına gittim ve artık karar anı, vakit tamamdı yani benim için vakit tamamdı. E, gidiyordum. E, göç etme kararını böyle aldım işte. Çünkü çevremdeki olan olaylara duyarsız kalamazdım.